Hazreti Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aleme teşrif ettiği şu güzel beldede bulunuyoruz. Bakın şu an şu adımlarını attığımız her karış toprakta Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ayak izleri var. Hazreti Ebu Bekirlerin, Ömerlerin, Osmanların, Alilerin ayak izleri var. Şehit olan o sahabelerin, çile çeken, İslam için her şeyini feda eden o sahabelerin ayak izleri var. Buraların ciddi bir şekilde idrakinde olalım. Bakın günlerimiz geçiyor. Belki çok az bir günümüz kaldı buralardan ayrılmamıza. Ama ne için burada olduğumuzu idrak ile inşallah şu güzel anlarımızı geçirmeye gayret edelim. Ben ne zaman şöyle Kabe-i Muazzama'ya doğru yaklaşacağım zaman şu yollardan geçerken Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle o sahabe efendilerimizin toplu halde Mekke'yi fethi için Mekke'ye girdiklerini şöyle gözümün önünde hissediyorum. Hazreti Resulullah Efendimiz Mekke'ye siyah sarıklı girmiş. Saçları da dört örgülüymüş. Sahabe soruyor, ya Resulallah niçin siyah sarık sarıyorsun? Efendimiz buyuruyor, siyah İslam dininin kıyamete kadar sürmesi için bir simgedir diyor. Onun için Kabe'nin siyahının hikmeti de oradan gelir. Değil mi şöyle siyah ancak o kadar güzel yakışır. İşte o siyah ancak Kabe'ye yakışıyor. Rabbim inşallah bizleri ve sizleri şuradan tertemiz arınmış bir vaziyette memleketlerimize dönmeyi nasip eylesin. Çünkü Amin. Burası temizlenme yeridir. Buraya gelip Rabbimizin emri üzerine buralara gelip burada bu güzellikleri yaşayan her insan affolarak gider. Kişi ümidini keserse Allah'ın gücüne gider. İslam'da ümit kesmek yoktur. Korkuyla ümit arasında bulunmak. Evet. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'a soruyorlar. Buyurur ki kendisi, cennete ilk girecek birisini söyleseler gene kendimi bilirim. Cehenneme girecek ilk birisini gösterseler gene kendimi bilirim. Biz peygamber değiliz. Sahabe hiç değiliz. Ama inşallah onların yolundan gitmeye aday olan insanlarız. İnşallah o coşkuyla, o maneviyatla şu güzel beldelerden evlerimize ayrıldığımız zaman bizim yakınlarımız, akrabalarımız hepsi bizden ışık bekliyorlar. Sizlerin gözünüze bakacaklar, size sarılacaklar, doyamayacaklar. Çünkü Allah için siz o nuraniyet ve atmosferi burada yaşıyorsunuz. Çünkü Cenab-ı Allah burada şu güzel Mekke'de her kuluyla veli kuluymuş gibi muhatap olurmuş. Bakın, her kuluyla veli kulu gibi muhatap oluyor. Ama Türkiye'de, memleketimizde normal bir kul olarak senle. Çünkü günahlar var. Çünkü etrafımızda haramlar var, yasaklar var. Ama burada Kur'an'ın öz yurdunda maneviyat var, coşku var. Olabilir, gözünüzün önünüze farklı şeyler gelir. Görmeyeceğiz. Burada ileri geri bir kelime dahi konuşmayacağız. Burası hassas bölgedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve sahabe dönemlerinde açlık en ön ve revaçta gidiyordu. Bir gün Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bulunduğu bir dönem ve vakitte Ebu Bekir Efendimiz ve Ömer Efendilerimiz iki gündür yemek yemiyorlarmış. Karınlarına taş bağlıyorlar ve Mescid-i Nebevi'ye geliyorlar da orada teselli bulup beklerlerken bir bakıyor ki kapıdan Resulullah Efendimizin girdiğini görüyorlar. Ya Resulallah, bu vakitte sizi burada görmezdik, hikmeti nedir? Ben de diyor üç gündür açım diyor, bir şey yemedim. Ben de diyor mescide gelip teselli bulayım. Böyle bir peygambere bakıyorsunuz. Şu anki ümmetin haline bakıyorsunuz. Vallahi ağlanacak bir durum. Ne olur buralardan manevi atmosferleri yaşayarak hep beraber ayrılalım. Hayatımıza bir ışık olsun. Hazreti Hatice anamız Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı şu çile döneminde, şu meşakkat döneminde hiç bırakmamış. Düşünün, Hazreti Hatice gibi bir bir makbul insan her zaman yanındaydı. Hazreti Fatıma'nın anası, Efendimizin amcası Ebu Talip vefat etti. Tabiri caizse sağ tarafında bir kanadı kırıldı. Sonra Hatice annemiz vefat etti. O da gidince Efendimiz üzüldü. Çünkü Mekke zor bir şehir. Cahiliye döneminin kızlarını diri diri gömen insanlar burada yetiştiler, burada yaşadılar. Burada diri diri gömülmenin adı dayıya gitmekti. Kız çocuğunu diri diri gömmeden önce ne derlermiş biliyor musunuz? Hadi, hadi yavrum seni dayına götürüyorum. Çocuğu götürüyorlar da dayısına doğru. Evet, o dayıya gideceğim biliyor. Bir çukur kazılmış ve çukur içerisine çocuğu itelemeleriyle beraber üzerine kumları dökmeleri ve diri diri canlı canlı gömerek onları öldürüyorlardı o masum yavruları. Hangi bir anne baba evladının acısına dayanabilir? İşte Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu Mekke'de çileleri çekti. İşte insanlık değerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la öğrendi. Kadınlar değerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la öğrendi. Bunun için değerli gönül dostları, gerçekten Buraların hissiyatını, ruhaniyatını yaşayarak, o hissiyatla yaşarsak burada çok istifademiz olur. Aksi takdirde bu şekil şartlandırmadan o hissiyatla yaşamazsak sadece burada yememiz, içmemiz, gidip gelmemiz yanımıza kalır. Onun için o şuur içerisinde bulunalım. Gerçekten yani gözümüzün önünden bir perde kalksa inanın şuralar ayaklanır, ayaklanır. Şuralar boş yerler mi? Asla değil. Onun için sizler buralara geldiniz. Buralarla müşerref oldunuz. Rabbim bu güzelliklerin kıymetini bilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyor. Ben iki şeyi hatırladıkça hem ağlarım hem gülerim. Ağladığım şey, kızımı diri diri toprağa gömmeye götürürken çukuru kazdım da çukur içerisine kızımı ittim ve üzerine kum atarken baba yüzünde kum var diye yüzündeki kumları eliyle temizliyor kızı. Her zaman bunu düşündükçe diyor ağlarım. Adaletiyle ünlü Ömer, böyle bir Ömer, bir şey de diyor hatırladıkça gülerim. Helvadan putlar yapardık. Helvadan putlar yapardık. Acıktığımız zaman yerdik, ondan önce de tapardık diyor. Ona da hep gülerim diyor. Onun için değerli gönül dostlarım, bakın imtihan dünyasındayız. Geldik gidiyoruz. Belki bir daha gelemeyeceğiz. Belki son ümremiz. Her an ve vaktimizi son anmış gibi yaşayalım inşallah. Çok güzel bir eser var. Çok güzel bir eser var. Şimdi herhalde bu muhabbet ve sohbetin üzerine bu güzel eser tam yerine isabet edeceğini hissediyorum. Evet, inşallah bu güzel eseri siz değerli ümrecilerimize armağan ediyorum. Tabii şu an bizleri izleyen kardeşlerimiz de olacak. Onlar için de inşallah armağan ediyoruz. Bir dava ki İslam için başladı Mekke yolunda. Bir dava ki İslam için başladı Mekke yolunda. Beleş Mus'ab'a bakın, can verdi dini uğruna, can verdi dini uğruna. Can verdiler birer birer Uhud'un topraklarında. Öyle bir sevdadır ki bu, Bile giymemişler. Can verdiler birer birer Uhud'un topraklarında, öyle bir sevdadır ki bu, kefen bile giymemişler. Ebu Ubeyde'ye bakın, nasıl da Rabbine yakın. Ebu Ubeyde'ye bakın, nasıl da Rabbine yakın. Ayağında yaralanmış, o da şehadete yakın. O da şehadete yakın. Can verdiler birer birer Uhud'un topraklarında, öyle bir sevdadır ki bu, kefen bile giymemişler. Can verdiler birer birer Uhud'un topraklarında, öyle bir sevdadır ki bu, kefen bile giymemişler.